Bugün Nusaybin sınırlarına beş kilometre mesafede Cin Tepesi olarak bilinen bir bölge vardır. Halk, yılın belli zamanlarında, özellikle çarşamba günleri bu tepeye gelerek orada yaşadığı bilinen cinlere yiyecekler ikram eder, Allah'a dua ederler. Psikolojik rahatsızlıkları olduğu bilinen insanların burada cinlerle bir gece geçirdiklerinde iyi olduklarına inanılır. Çünkü Nusaybin'deki Cin Tepesi birçok hadiste ve tarihsel kaynakta anlatılmaktadır. Ancak önemli olan husus ise buradaki cinlerin tamamının Müslüman cinlerden oluşmasıdır. Nusaybin cinlerini görmüş ve onların Müslüman olmalarına şahit olan bir sahabe onları şöyle anlatıyor. Hazreti Peygamber bir gün bana cinlere Kur'an okumam emrolundu. Benimle gelmek isteyen var mı diye sordu. Kimse cevap vermedi. İkinci kez sordu. Yine cevap veren olmadı. Üçüncü kez sorduğunda ben, ben gelirim ya Resulullah dedim. Bunun üzerine çölde biraz yürüdük ve bir vadiye ulaştık. Peygamber burada bir çizgi çizdi ve sakın burayı geçme dedim. Peygamberimizin Bismillah demesiyle bir anda zencilere benzeyen erkekler üzerine üşüştüler ve etrafını sardılar. Yüzleri zebaniye benzeyen bu cinniler, kadınların def çalmaları gibi def çalıyorlardı. Peygamberin etrafını iyice kuşattılar. Artık gözüme görünmez oldu. Ben bir aralık ayağa kalktım. Bana eliyle oturmamı işaret etti. Daha sonra Kur'an okumaya başladı. Gittikçe sesi yükseliyordu. Cinniler de Kur'an'ı dinledikçe yerlere yattılar. En sonunda Resulullah bana döndü. Sen de gelmek istedin değil mi? Dedi. Ben de evet dedim. Gelmen gerekmezdi. Onlar cinnilerdi. Eğer çizdiğim çizgiyi geçseydin, vallahi seni yakarlardı, dedi. Bu cinler Nusaybin cinleriydi ve peygamberi dinlemek için gelmişlerdi. Bu olay çarşamba günü gerçekleştiği için Nusaybin'deki cin tepesinde her çarşamba yağlı ekmekler dağıtılır ve psikolojik rahatsızlıkları olanlar geceyi orada geçirirler. Tesadüfün sadece gerçeği yansıtabileceğini söyleyen alimler de burada yaşayan cinnilerin çok fazla rahatsız edilmemesi gerektiği konusunda uyarıyorlar. Çünkü Nusaybin cinnileri her ne kadar Müslüman da olsalar, rahatsız edilmeleri sonucu bilmeden yapılan işlerle onlara bir zarar verilebilir. Ve cinniler birbirlerinin intikamını alma konusunda Allah tarafından izin verilmiş varlıklardır.
Peygamberimizin hadisinde Nusaybin cinlerinden bahsedilirken onlara gidin ve cin kavimlerini imana davet edin dediği yazılıdır. Bu nedenle Nusaybin cinlerinin başta Yemen ve Suriye olmak üzere Anadolu'nun birçok köyünde görüldükleri vakalar mevcuttur. Tokat'ın bir kazasında yaşanan hikayede halk arasında Nusaybin cinlerinin farklı şehirlerde de görülebilir olduklarına dair bir örnek olarak anlatılıyor. Olay kısaca şöyledir. Ulu Cami imamı bir sabah namazını kıldıktan sonra dua etmek için arkasını döndüğünde hiç tanımadığı bir grup tuhaf insanla karşılaşır. Alnından soğuk terler akan imam cesaretini toplayarak onlara kim olduklarını, nereden gelip nereye gittiklerini sorar. Aralarından biri hocaya
Biz Oğlan Deresi'nde yaşayan Müslüman cinleriz. Oğlan Deresi'nden güvercinlik çalına gelin götürüyoruz. Geçerken sabah ezanı okunduğunu duyunca namaz kılmak için camiye geldik.
der. Oğlan Deresi ve Güvercinlik Çalı, cinlerin yaşadığına inanılan iki yerdir. Bilinmesi gereken önemli detay ise bu cinlerin Müslüman olması ve ormanlarda yaşayan Müslüman cinlerin çoğunluğunun Nusaybin cinlerinden olduğudur. Yine Mardin'de yaşanan başka bir olayda danıştığımız hüddamlar, daha önce anlattığım bir vakanın da muhtemelen Nusaybin cinleri olduğu konusunda hemfikirler. Köylülerden birinin bize anlattığı olay kısaca şöyledir. Her zamanki gibi sabah namazı için erkenden uyanıp köyümüzün camisine gittim. Genelde bu saatlerde dört beş kişi olurduk. Ancak camiye gittiğimde kalabalık bir cemaatin namaza başladığını gördüm. Çok şaşırmıştım. Belki bir düğün için gelmişlerdi ya da buralardan geçerken namaz kılmaya gelen bir grup olduğunu düşündüm. Ancak imamın arkasındaki on beş yirmi kişilik bu cemaatte içimi ürperten bir şeyler vardı. İlk defa bir namaz bu kadar hızlı kılınıyordu. Boyları da normalden çok daha kısaydı. Bismillahirrahmanirrahim diyerek bir köşeye çekildim. Bu kısa adamlardan bazıları da namaz esnasında bana bakıp gülümsüyordu. O sırada birkaç küçük çocuk caminin ortasında koşmaya başladılar. Çember yaparak bugün çarşambadır çarşamba diye dönüp oyun oynuyor, gülüyorlardı. Onlara bugünün çarşamba değil perşembe olduğunu söyledim. Çocuklardan biri bana dönüp sen bizim dediklerimize karşı mı geliyorsun dedi. O sırada namazını bitiren cemaatten biri çocuklara dönüp o Müslüman adama ilişmeyin, vallahi Allah sizi kahreder dedi. Allah'ım ne olduğunu bilmiyorum ama sen bana yardım et diye içimden dua etmeye başladım. Ve namazını bitiren bu on beş yirmi kişilik grup toplanıp hızlı adımlarla camiden çıktı. İmama bu durumun ne olduğunu sormak için yaklaştım. O ise yüzüme bakıp gülüyordu.
Bismillah. Gördüğüm şey ile kalbim yerinden çıkacak gibi oldu. İmamın ayakları tersti. O sırada kendimi caminin dışına attım. Hızlı şekilde evime doğru giderken imamın camiye doğru yürüdüğünü gördüm. Bana selam verdi. Ayaklarına baktığımda normal olduğunu fark ettim. Bu olanları ona sordum. O ise camiye henüz geldiğini, burada kimseye namaz kıldırmadığını söyledi. İçeriye baktık. Kimseler yoktu. Sonra imam bana dönerek demek ki bir çocuk daha doğdu dedi. Nasıl yani dedim. Öğrendim ki bu cemaat köyümüzün yanındaki ormanda yaşayan Müslüman cinlermiş. İçlerinde her yeni bir çocuk doğduğunda toplanıp bu camiye gelir, şükür namazı kılarlarmış. Nusaybin cinlerinin en kalabalık Müslüman cin topluluklarından biri olduğu Peygamberimizin birçok hadisinde bize aktarılmıştır. İnsanlarca en çok görüldüğü bilinen bu cinlerle iletişim kurmanın yollarını herkesin iyiliği için söylemeyeceğim. Ancak söyleyebileceğim bir şey varsa, hadislere göre Peygamberimiz onlara kuru kemik ve hayvan pisliğini helal yiyecek olarak ikram etmiştir.
Eski Asur ve Babilliler arasında toplumun her kesiminde.